Ya arkadaşlar ya, o Tyris'i görürsem artık ne yapacağım bilmiyorum. Bobby artık öldü. Bobby inşallah bir gün bulacağız. Ve dün dediğim gibi Cemile'nin evini bugün yıkıyoruz. Bir de benim Netherite kazmamı Coco'ya vermiştim ama ben herhalde. Çünkü Coco'dan Netherite kazma vardı ekran. Yani o görüntüleri izlemişsinizdir inşallah. Ya bu Kevin'in evini de yıkacağım gibi gözüküyor. Baksana burada sadece E harfi duruyor. I harfi ya, E diyor. Ya bir de şu mağarada bir gariplik vardı da. Sandık. Ha, dünden kalma sandık. Bir saniye, ben bu eşyaları nereye koyacağım? Bir yere koyacağım. Arkadaşlar gittim Catalina'dan yeni eşyalar istedim. Catalina zaten, Catalina'da yedek eşyalar vardı. Bakın yeni iksirler falan yapmış. Görünmezlik iksiri falan. Bunlar benim işime yarayacak. Aa, bir de benim nitroksin gücüm bitmiş. Bakın arkadaşlar, nitroksin etkin bitmiş. Neyse. Dostlar bir de bu gölge ne ya? Neyse, biz Cemile'nin evini yıkacaktık. Önceki bölüm demiştim. Cemile'nin evi yıkılacak. O yüzden şimdi bir Cemile'nin evini yıkalım. Hem de çok güzel bir şekilde yıkalım. Cemile artık evin yok Cemile. Artık Cemile'nin evi yok. Şimdi güzel. Artık Cemile bu köyde yok. Cemile'yi köyden kovdum. Bazen bir yerlerde saklanıyor. Ama ben onun evini yıkacağım. Hak etti. İnşallah TRMC ile buluşmamıştır yine. Evi görürse TRMC çağırabilir. O sıkıntı olabilir. Ama inşallah çağırmaz. Hadi bakalım, çağıracak mı çağırmayacak mı? Çağıramaz ki zaten. TRMC'den mi korkacağım ben? Sanki TRMC'den korkacağım.
Şöyle evden bir eser bile kalmadı neredeyse. Çatısı böyle mal gibi kalsın valla. Hiç uğraşamam diyorum, uğraşamam. Öyle buralarıyla böyle eşyalarını da alıyorum. Ve bu köy en baştaki bölümde çok saçmaydı yani. Soru işaretli topraklar vardı. Bobby işte köyü ele geçirdi. Ama Bobby öldü artık ya. Dostlarım. Bobby öldü. Of aga. En iyi efsanelerden biriydi. Ama yapacak bir şey yok. Bobby olmadan hayatımıza devam etmemiz lazım. Bobby'nin intikamını alacağım arkadaşlar. O Bobby'nin intikamını alacağım. Eser bile kalmadı vallahi. Hatta evini istersem o ne yaparım? Bununla yaparım. Bu. Şimdi evini ne yapacağım? İnşallah bize de zarar gelmez. Ana, son bir yerim kalmış vallahi. Of, oyun kastı. Sonra şunu da yapacağım. Ellerimi bırakıyorum. Baksana çok güzel. Eşyaları yok etti ya. Ne güzel. Tamam. Ulan Bobby ya. Aga be. Ya bir de şurayı kapatmak istiyorum ama kapatamıyorum da. Ya şimdi ben bir yere gitsem. Ben bir yere gideceğim arkadaşlar. Ben dün bir tane bakkala gideceğim demiştim. Ama bakkala gidemedim işte. Ben mi dedim hatırlamıyorum ki. Ama ben o videoları izliyorum yani. Ben demiş olabilirim. Allah sıçtı. Bu niye girmiyor ya? Anne, ne yaptım lan? Şimdi burada her yer çok iyi. Biraz balkona bakacağım ya. Uy. Ya sinekmiş ya. Pembe bir tane sinek ilk defa gördüm. Cemile sandım.
Demek Cemile'nin evini parçalarsınız. Size öyle bir tuzak kuracağım ki Cemile'nin evinin kitlerini yok etmeye gelirken bu tuzağıma düşeceksin. Ha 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 ha. Şimdi ilk başta bir ruh kumu alalım. Buraya direkt yazalım. Böyle bir tane ruh kumu aldık. Şimdi de bir su kovası alacağız. Nerede bu? Çıktı. Şimdi ayrıca bir tane de kum alacağız. Şimdi sizi yok edeceğim. Orada kalacaksın. Mahsur kalacaksın. Örümcek kadar. Şimdi o kurduğum planı işe yarayacak. Şöyle bunları kırdık. Şimdi böyle değildi. Yanlış yaptım. Bu ip ne be? Cemile'nin evinde ilk defa ip gördüm. Şunu koy. Şimdi kumlar böyle sallanın bakalım kumlar. Bu tuzak işe yarayacak. Yanlış yaptık. Kum kırılmadı nasıl olduysa.
Neyse. Tamam. Buraya ağları koyalım. Bu plan inşallah işe yarar. Aa, olmadı. Olamaz, yapamayacağım herhalde. Yapamayacağım. Cemile, senin için başka bir şey yapmam lazım Cemile. Bana başka bir şey yaptır Cemile. Bunu yapamıyorum Cemile.
TRMC'yi de yok ettim.
Arkadaşlar büyük zenginlik büyük para demek. Bir de envanterimi değiştirdim ben. Böyle bir envanter yaptım ama. Lan video kapandı sandım. Dostlarım, video falan gözükmedi. Oyun kastı. Ben de oyun kastı ama size öyle kastı kasmış diye gözükmedi herhalde. Ve arkadaşlar paracıklar paracıklar. Gelsin paracıklar. Paracık, bu paralarla arkadaşlar yani ben şöyle bir şey planlıyorum. Köyümüze yeni bir tasarruf yapalım. Yani çok güzel bir şey yapmak istiyorum. Artık yeter yani, sıkıldım. Ve yani burada bütün aynı kitaplar var. Bakın bunların hepsi aynı kitap. 16 kitap da oldu. Bir arkadaşlar kameralardan gördüm. O TRMC'yi var ya, o TRMC'yi yok edeceğim artık. Cemile gitmiş TRMC'yi çağırmış. Ben tabi o hileyi yasakladım oyundan. Yapamıyor hile. Bu ne lan, bu eşyalar kimin? Cemile'nin evinin eşyaları orada. Ya abi Cevdet abi. Abi sen de koltuğu aldı ama. Zırh askısı ne yapacağım ben? Cevdet abi sen buradakilerin şunun fiyatını söylesene ya. Ben buna 64 zümrüt bloğu vereceğim. Gidelim şimdi alalım. 64 zümrüt bloğu. Paracıklar paracıklar.
Arkadaşlar paralarımız çok zengin yani. Çok zengin birisiyiz. Gelsin paracıklar paracıklar. Çok severim ben para vallahi. Şurada bir stek yok, buradan değil, buradan alalım. Hadi bak Cevdet abi. Hadi bak sana veriyorum. Ama vallahi Cevdet abinin dükkanında yakında satın alacağız. Cevdet abiye ben 10 tane 64 zümrüt bloğu verirsem belki kabul edebilir. Çünkü 10 tane bile çok fazla yani. Bir stek zümrüt bloğu bile çok fazla. Şimdi Cevdet abi ben sana bunları attım. Sen alırsın. Benim şunlara ihtiyacım var. Neyse vereceğim ben. Bunun ikisinden biri 32 zümrüt. O yüzden 64. Ama zümrüt değil. Zümrüt bloğu. Şimdi bunları aldım. Bobby'den son hatıra Bobby'nin evine koyacağım. Bobby'den son hatıra olsun bu. Bobby'ye hatıra olarak kalsın bu. Bu da aynı şekilde hop böyle kalsınlar. İnşallah Bobby sevinir. İnşallah Bobby'yi geri döndürebilirim. Bakın arkadaşlar. Bununla beraber inşallah Bobby'yi geri döndürebilirim. Bobby'nin hayalet halini bulmamız lazım. Şimdi biraz yatacağım ben. Şu kapıyı da kapat. Dostlarım, yeni bir videoda Bobby'yi iyileştirmeye çalışacağız. Neyse arkadaşlar, hadi iyi geceler. Ay, bir de bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Dostlarım, bu videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay.